Kanka ben elimden geldiğince.
Biz niye buraya dönüyoruz kanka? Bizim tersi dönmemiz lazım.
Yem çıktı.
Kanka Viper'ın saydı boşa zorluyorsunuz.
Gir gir.
Spike A'da düştü.
Kanka o kadar boş zorladılar ki şu Viper'ın olduğu saydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Viper'ın olduğu yere giremiyorsunuz. Niye zorluyorsunuz ki orayı? Bak ben gittim B'den düşürdüm, giriyordum oraya.
Ben saldırdıktan sonra o an zayıf.
Kanka demedin ki girelim diye.
Kanka zaten düz mantık, bir yere giremiyorsan döneceksin mecburen. Orada olmanın, orada beklemenin bir anlamı yok.
Yem çıktı.
Kutu arkası.
Kanka girdik mi kanka?
Spike B'de.
Zorladık.
Oğlum girmiyorlar ki bunlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka bak, her eloda sıkıntılı insanlar vardır da kanka bu kadar bilgisizin bir araya geldiği takımı göremezsin başka eloda.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Şuraya baksana kanka, yani side girmiyorlar. Bir Rain almış, biri Phoenix almış. Yani girmeyi denemiyorlar bile. Zaten kanka Fracture'da Phoenix oynanmıyor ki. Çok zayıf kalıyor kanka Phoenix bu arada. Phoenix almış da bizim Kamil.
Gel A gidelim gel. Viper'ın side'ını zorlamayalım bence.
Kanka vallahi söveceğim. Tamam kanka ben kapatıyorum mikrofonu, oynayın kafanıza göre. Ben uğraşamam şimdi sizinle.
E kanka.
Burada 2 gram bir şey söylüyoruz hemen taşıyalım kanka. Tamam oyna işte kendi kafana göre. Antene bak ya.
Spike A'da düştü.
Buraya kadarmış. Ultim hazır.
Bak mesela bak Reyna da AFK mesela. Mesela bu takım oyun kazanamayacak. Ben söylüyorum size. Bu takım oyun kazanma şansı yok.
Son 30 saniye.
İşin bitti. Yem çıktı.
Yapacak bir şey yok, 134. Yani şu oyunu kaybetmemiz benim hatam olmamalı. Olamaz çünkü. Baksana kanka daha site bak, daha site girmeye korkan adamlar var. Ve bunlar yüzünden ben şey yapıyorum.
Acımak yok.
Baksana bak. Reyna install hatta yanlış hatırlamıyorsam.
Kızdım ama. Spike A'da düştü.
Zıplayalım. Geri gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım. Ultim hazır.
Kanka verin FF çıkalım. Bu takım hiçbir şey kazanamaz. Baksana bak. Base'de ölmüşler bak. Base'de ölmüşler.
Burada boyutlar arası bir İşime gelir.
Şimdi vermez bir de bunu. Ben biliyorum kanka. Ben takımın malım biliyorum. Bak 4 entries. Ne yapıyor lan Kamil? Oğlum millet psikopat, millet psikopat, millet koşarak gidiyor. Psikopat manyak ya.
Yağmurdan kaçan. Tam burası.
İyi güzel ulti bastın da kanka.
Spike B'de düştü.
Geberdi.
Ah bir de ulti basarken sağını soluna mı baksaydın acaba?
Spike bende.
124 Jett. Alamaz ki bunlar. Tamam Jett indirdi.
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike. Boşuna yorulmasaydın.
Hayret lan şeref elini aldık.
Dolduruyorum.
Biri bunu alabilir mi?
Kardeşim az önce Sage'e bindik ya. Dur bakayım nasıl biniliyor buna. Dur biraz da Reyna'ya binelim. Bak bak aldı bıçağa bak. Sayda bakmayacağım. Şunu yiyebilir miyim ben?
Geri geldi. Beni özledin mi? Spike taşındı.
Spike A'da düştü.
Kanka eşek değillerse alırlar bu arada.
Duvar kuruldu. Spike bende.
Bu benim şey dediğim almış değil mi? Ben buna şey demiştim. Birim alsan daha iyi olur dediğim bu Harbor almıştım. Ben çünkü daha yeni fark ediyorum bizde Harbor olduğunu. Ben birim dediğimi unuttum. Bu o kişi değil mi? Aynı kişi bu.
Ayakta kalan son oyun. Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Tamam oynayabiliyorsan dedim. Bu oynayamıyor ki. Ne yapıyor lan bu psikopat?
Görevin daha bitmedi. Ah, kızdım ama. Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yok kanka olmuyor ya. Yok kanka olmuyor. Yok kanka ben bu mentale nasıl bela atayım?
Son 30 saniye.
Bu da oyun alacakmış gibi bekliyor burada kanka. Ayrı ayrı alıyorum şu an. Kanka ben yapıyorum da eğer şimdi oyun 13'e 1 giderse benden 20-25 kesecek bu arada. Hatta ne 20'si? 20 keserse öpüp başıma koyacağım ya.
Son 10 saniye.
O ne on çoktan kaçtı bak, bu körlerini kullandı da burada.
Spike bende.
Bak mesela bu da Reyna oynamasını bilmiyor. El bitti, körlerini boşa kullandı mesela.
Bende.
Az konuşanlar da var kardeşim. Niye de gelip benim ayarlarımla oynuyorsun? Sayda bakmadım, bakmayacağım. Ne yapıyorsun lan manyak?
Mermiler engelleniyor.
Bak son anda jet'i de aldım. <clears throat>
Spike kuruldu. Onları boğacağım.
Alamaz ki bunlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar nasıl alsın kanka zaten? Çok merak ediyorum bu Nutella kimin manitası? Kanka bak. Her iddiasına varım şu Nutella takımdan birinin presi bak. Normalde böyle biriyle asla aynı takıma düşme şansım yok. İmkanı yok. Bak şimdi mükemmel seyircimizi izliyoruz. Yani eminim ki sıfır vurmasının bir açıklaması bence vardır. Eminim ki vardır. Evet bakalım Sage'den yüksek performans.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşim bizim Sage bütün tuşlara basıp level atlamaya çalışan çocuk gibi ya. Kanka 3 5 5-6 saniye yayında delay var. O kendi şeyi bu arada.
Yarının son.
O TikTok'un kendi şeysi, benlik o değil.
Kaybedeceğiz.
Bu ne? Harbi salak be. Vallahi kanka beyni yok bunun. Beyin yerine leblebi tozu kullanıyor bence.
Dolduruyorum.
Hatta iddiaya da girebiliriz bence.
Zıplayalım.
Tamam Sage sen de o 88 vurdum Viper'a. Pardon lan, eşek olduğunu unutmuşum, pardon.
Kalkan geliyor.
Bu ne AFK lan? Allah'ım.
Dalga geliyor.
Bak bak. Eko kalmış bak. Son elde eko kalmış bak. Spectre çekmek yerine eko kalmak. Mükemmel bir plan ya. Mükemmel fikir. Benim de aklıma gelmiyor oğlum böyle şeyler. Patates oldu bak, izle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, kızdım ama.
Sage'e bak lan. Kanka bak, Sage 3 kill aldı. Aldığı kill de bir işe yaramadı. Neyim ben, MVP miyim neyim ben? Takım MVP'siyim ben.